Karan hadi beni tedavi et anneciğim, ne olursun. Bak bacağım çok acıyor benim. Küçük koltuk benim bacağıma düştü arkadaşlar ve bacağım çok acıyor.
Uh-oh.
Karan beni tedavi eder misin doktor setinin anneciğim? Hadi anneciğim gel bakalım. Ne sesi geliyor anneciğim? Dinozor sesi mi geliyor? Ay bu ne? Timsah mı? Dinozor mu bu? Ne bu? Ne bu? Timsah mı geldi? Dinozor? Ay şuna bakın. Bu da ne böyle? Ay Arel'i timsah kaçırmış galiba anneciğim. <laughs> Karan ne yapıyorsun buralarda? Bak beni de tedavi edemedin. Gördün mü anneciğim? Şimdi nasıl kaçacağız biz bu timsahtan? Sen timsah mısın, dinozor musun? Ay şuna bakın arkadaşlar. Ozma mı istiyor bu bizden anneciğim? Karan evin içerisine gir. Gel anneciğim evin içerisine gir. Gel gel gel. Gel ben seni koruyacağım. Gel çabuk gel. Çabuk bu evin içerisine gir anneciğim. Çabuk. Ben şimdi seni kurtaracağım, tamam mı Karan, bekle. Dur dur bir dakika. Ay bu bizden bir şey istiyor ya. Arel'i de konuşturuyor bu. Sen kimsin? Timsah mısın? Dinozor musun? Bu galiba bir dinozor arkadaşlar. Arel'i de sırtına almış bu dinozor. Ne yapacağız şimdi? Evimizin içerisine girdi. Karan anneciğim sakın oradan çıkma, tamam mı? Ben şimdi onu yollamanın bir yolunu bulacağım. Oo şunun sesine bakın, ne kadar da çok çıkıyor. Olamaz, ne yapacağım şimdi? Bu yumurtasını istiyor arkadaşlar. Ama o senin yumurtan değildi. Bir sürpriz yumurta yemiştik ya dinozor. O senin yumurtan değildi ki. Ben sana Ozmo yumurta versem acaba, yumurtamız da yok ki ya. Ozmo'nun bir şeyini versem acaba gider misin ki sen? Gider misin? Gitmem diyor arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi ya? Eyvah şuna bakın, salonumuzun ortasına geldi girdi bu. Karan da bu evin içerisine kapattım zarar vermesin diye. Açma ağzını, evet kocaman ağzın var. Çok sivri de dişlerin var ya. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Nasıl kurtulacağım? Dokunuyorum ama ay elim kesildi galiba.
Uh-oh.
Ay çok acıdı elim ya. Ne yapacağım şimdi? Sakın evi falan gitme, tamam mı? Evde kimse yok, tamam mı? Bu evin içerisinde hiç kimse yok. Sakın bu eve gelme, tamam mı? Gelme dedim sana, kimse yok dedim. <gasps> Olamaz, galiba yanlışlıkla onu istemeden yönlendirdim eve. Şuna bakın, eve geldi. Niye geldin ya? Evde kimse yok ki. Bak gerçekten kimse yok. Görüyor musun?
Var mı?
Of, gördü galiba Karan'ı çocuklar ya. Anneciğim iyi misin sen orada? Orada dur tamam mı? Ben seni kurtaracağım anneciğim, sakın korkma. Ben ay bak bana vurdu kafasıyla anneciğim. Ben şimdi kurtaracağım seni tamam mı? Ay ısırmasa bari beni. Eyvah, benim üstüme geliyor ya. Ne yapacağız şimdi çocuklar? Bunu nasıl göndereceğim acaba ben evden? Bunu evden göndermenin bir yolunu bulmam lazım. Ay şimdi de bana doğru geliyor galiba bu. Eyvah, şimdi de bana doğru geliyor ya. Olamaz, balkona kaçıyorum ama buraya da geliyor. Ne yapacağım şimdi ben çocuklar? Git buradan git. Ya beni rahat bırak. Benim sana verebilecek hiçbir şeyim yok. Dinozor gerçekten.
Yumurtamı var.
Ay taktım yumurtaya ya. Yok ben de senin yumurtan ya. Belki dışarıda düşürmüşsündür. Dışarıya çık da bak sen, belki parkta falandır ya.
Yumurtamı var.
Hala yumurtamı ver diyor çocuklar bu.
Aslanım demek ki siz benim yumurtamı yediniz.
Hayır hayır, gerçekten yemedik biz senin yumurtanı falan. Lütfen evimizden git, belki parkta düşürmüşsündür.
Gördüm.
Eyvah.
Gördüm ben.
Yok, gerçekten yok.
Gördüm.
Bak istersen evimize bakabilirsin. Ay evin içerisine giriyor giriyor. Ne yapsam ben Karan'ı nasıl kurtaracağım acaba? Şuna bakın, evimizin içerisinde kocaman bir dinozor gezip duruyor.
Ben kameradan izledim.
Ay şimdi nereye gidiyor? Dikkat et, dikkat et.
Kameradan izledim ben.
Kameradan mı izledin? Ya yok bizde diyorum. Neden inanmıyorsun? Bak Karan'a da soralım istersen. Karan anneciğim. Dur şuradan soracağım. Anneciğim sen yumurta gördün mü hiç, dinozor yumurtası? Ne eveti Karan, nerede gördün dinozor yumurtası? Görmedim desene.
Abi bir fotoğrafı takadın.
Ha bak pırpır patapim saklamış. Git onu da ara sen. Yok bizde senin yumurtan falan. Hadi git lütfen buradan git tamam mı?
Hayır.
Ay hala gitmeyeceğim diyor. Git git hadi git. Gönderiyorum onu. Hadi sen git pırpır patapime sor tamam mı? Oh gitti. Gitti gitti. Oh yaşasın anneciğim. Kurtulduk. Çak bakalım. Çak çak çak.
Ben yine gel.
Yok yok anneciğim, ben kapıyı kilitledim. Gördün mü Karan başımıza neler geldi?
Ben
Evimize kocaman bir dinozor girdi.
ben
Kitle kitle, dur şuradan kilitleyelim de bir daha giremesinler.
ben
Heh, kilitledim anneciğim, sen merak etme tamam mı? Arkadaşlar evimize giren dinozordan zor kurtulduk ya. Karan iyi ki pırpır patapim aldı dedi de gitti ya dinozor.
ben
Oh neyse kurtulduk anneciğim.
ben
Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki videomuzu da beğenmeyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
ben yine gel.
Hoşça kalın.